Merhaba arkadaşlar. P M Gaming'den ben Metehan. Görüyorsunuz ekranda neden böyle bir fotoğraf var ee, diyorsanız kanala yeni fotoğraf yaptık Mustafa'la birlikte. Ee, her şeyi takır takır saydık. Zaten saymak da bayağı bir zor oldu arkadaşlar. Ee, bayağı bir video var zaten. Onları da saymak zor oldu. Ee, video izlenme sayısı bin iki yüz üç arkadaşlar. Ee, abone sayısı on altı. Kanala ortak olan Metehan Pehlivan. Kanalın başkanı Mustafa Seyit Bektaş. Ee, şöyle Türk şeyi koydum arkadaşlar sizler için. Ee, Mustafa şey Mustafa hiç yapmadı. Ben yaptım bunları. Ee, ama Mustafa da yardım etti. Kanalın video izlenme sayısını, ay abone sayısını o bana söyledi. Beyler, ee, tabii ki de e, Survival Games videosunu beğenmişsiniz beyler. Çok iyi. Çok iyi beğendiyseniz.
on beş lira.
Ben şey arkadaşlar e, video çekmeyecektim aslında, terminaldeyim. Aslında çekmeyecektim ama çekiyorum sizler için. Sesleri dikkate almayın. E, beyler. Mustafa kanalın başkanı. E, Mustafa zaten videolar çekiyor, yapım videoları. Survival Games videolarımıza bir günde iki izlenme gelmiş. Çok kötü arkadaşlar. Ben, benim kanalımda beş izlenme geliyor arkadaşlar. Çok kötü. Ama yine de siz abone olun, videoları beğenin, videoyu hatta paylaşın bile. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar ve abone olmayı unutmayın ve bay bay.